Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu videoda üç dört beş yayınlarında soru çözümünde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Teste başlamadan önce kanalıma abone olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen ilk sorudan başlayalım. Bir anahtarlığa aşağıdaki gibi eş üç anahtardan bir tane takılırsa şekil bir, iki tane takılırsa iki ve üç tane takılırsa şekil üç elde ediliyormuş. Şekil üçün toplam ağırlığı kırk sekiz grammış ve şekil ikinin toplam ağırlığının şekil birin toplam ağırlığının oranı beş bölü dört olduğuna göre şekil birin toplam ağırlığı kaç gramdır diye soruyor. Şimdi şekilleri incelerseniz şekiller arasında ne fark var? Dikkatli olun. Şuradaki anahtar farkı var. Şimdi şuradaki şekiller kimden oluşuyor? Bir anahtarlık, bir de anahtarlardan oluşuyor. O zaman şöyle yapalım. Anahtarlıkların bir tanesinin ağırlığı şurada gitsin X olsun ve bir tane de anahtarın ağırlığı da Y olsun. O zaman anlıyorum ki birinci şekilde X artı Y ağırlık var. İkinci şekilde iki tane anahtar olduğu için X artı iki Y ağırlık var. Üçüncü şekilde üç tane anahtar olduğu için X artı üç Y ağırlık var. Ben biliyorum ki şekil üçün toplam ağırlığı kırk sekiz. O zaman X artı üç Y kime eşit olmuş olması gerekiyor? kırk sekize. Ayrıca şekil ikinin toplam ağırlığının şekil birin toplam ağırlığının oranı da beş bölü dörtmüş. Yani X artı iki y'nin X artı Y'ye oranı kime eşitmiş? beş bölü dörde. E, içler dışlar yap. Yaparsak dört x artı sekiz y kime eşit geldi? beş x artı beş y'ye eşit gelmiş oldu. beş y'yi sol tarafa at, dört x sağ tarafa at. üç y bu durumda kime eşit gelmiş oldu? X'e. E ben yukarıda x gördüğüm yere eğer ki üç y yazarsam üç y üç y daha altı y yaptı. altı y kırk sekiz ise y kaç gelmiş oldu? sekiz. Y sekiz ise aşağıda yerine yaz. Bu durumda x'imiz de yirmi dört gelmiş oldu. Bizden ne istiyor? Şekil birin toplam ağırlığını istiyor. E şekil birin toplam ağırlığı x artı y değil miydi? X artı y'ydi. O zaman x'ini toplarsam da sorunun doğru cevabı otuz iki. Yani Bursa gelmiş oldu. Geliyorum ikinci soruya. Burak ve Ece bir kafede aynı pastadan birer tane yiyip hesap ödemek için kasiyere sırasıyla yüz lira ve iki yüz lira veriyor. Burak'ın aldığı para üstü Ece'nin aldığı para üstünün üç bölü yedisi olduğuna göre Burak kasiyere elli lira verseydi kaç lira para üstü alır diye soruyor. Şimdi şöyle yapalım. İlk önce burada pastanın fiyatının bir A lira olduğunu söyleyelim. Şimdi ilk önce kimden başlayalım? Burak'tan başlayalım. Bir kere Burak kasiyere kaç lira vermiş? yüz lira vermiş. E, A lirası pastaysa o zaman alması gereken para, üst, para üstünün yüz eksi A olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Aynı şekilde Ece kasiyere ne kadar vermiş? iki yüz lira vermiş. E, A lira eğer ki pastaysa o zaman alması gereken para üstü iki yüz eksi A. Bana soruda diyor ki Burak'ın aldığı para üstü yani yüz eksi A Dikkat et, Ece'nin aldığı para üstünün yani kimin? iki yüz eksi A'nın neyine eşitmiş? üç bölü yedisine eşitmiş. E bunun paydasında gizli bir var. Şunları bir çarpın. Dolayısıyla yüz eksi A kime eşit gelmiş oldu? üç ile çarptım. altı yüz eksi üç A bölü yediye eşit gelmiş oldu. Paydasında gizli bir var. İçler dışlar yapın. Bu durumda yedi yüz eksi yedi A eşittir altı yüz eksi üç A'dan yedi A'yı sağ tarafa aktar, altı yüz sol tarafa aktar. Bu durumda yüz eşittir dört A'dan A'da kaç gelmiş oldu? yirmi beş gelmiş oldu. Bizden ne istiyor? Eğer ki Burak kasiyere elli lira verseydi kaç lira para üstü alır diye soruyor. E şimdi kasiyere eğer ki elli lira verseydi zaten ben pastanın fiyatının yirmi beş lira olduğunu buldum. O zaman elliden de yirmi beş lira çıkarsa yirmi beş lira para üstü alması gerekiyor. Yani sorunun doğru cevabı da Denizli gelmiş oldu. Gelelim üçüncü soruya. Aşağıda A cetveli her iki tam sayı arası bir santim olan, B cetveli her iki tam sayı arası bir yek olan uzunlukları ölçüyormuş. Soldaki cetvelde her iki tam sayı arası bir santimmiş. Sağdaki cetvelde bir yekmiş. O zaman şöyle yapalım. Bir yek diye bahsedilen ifadeleri biz y santim kadar söyleyelim. Yani şurası y santim olmak zorunda, burası y santim olmak zorunda. Bir lastik bir nolu durumdayken üçte bir oranında uzatıldığında iki nolu durum elde ediliyormuş. E ben bu lastiğe gidip de üç x şeklinde bir isim versem üç x'in üçte biri toplam kaç x yapar? bir x yapar. O zaman sen üç x'i bir x uzatırsan bu lastiğin dört x olmuş olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Buradan da bir yek kaç santimdir diye soruyor. Yani benden y'yi istiyor. Şimdi hemen üç x uzunluğuna sahip olan şuradaki lastiği ölçülerle bir belirleyelim. Soldan bir kere beş santim geldi. Bunun üzerine bir y geldi. Bu uzunluk kime eşitmiş? üç x'e. Aynı şekilde dikkat et. Sen dört x'e ölçmeye kalkarsan bir kere zaten beş santim soldan geldi. Bir de bunun üzerine iki y eklersem bu da kime eşit gelmiş olması gerekiyor? dört x'e eşit gelmiş olması gerekiyor. Ben bunları taraf taraf oranlarsam x'ler ne yaptı? Birbirini götürdü. İçler dışlar yaparsak yirmi artı dört y kime eşit gelmiş oldu? Dikkat et. on beş artı altı y'ye eşit gelmiş oldu. on beşi sol tarafa aktar, dört y'yi sağ tarafa aktar. beş eşittir iki y'den y de beş bölü ikiden iki buçuk santim geldi. Yani sorunun doğru cevabı da Denizli çıkmış oldu.
Geliyorum dördüncü soruya. İbrahim ile Erkan arasında şöyle bir konuşma geçmiş. Bana olan bin euroluk borcu ne zaman ödersin? Şimdi dört yüz dolar vereyim, borcumun üçte biri bitmiş olsun. Yani ben buradan ne anlıyorum? Senin verdiğin dört yüz dolar aslında bin euronun, bin euronun neyine eşitmiş? Dikkat et, üçte birine eşitmiş. Çünkü ben biliyorum ki benim bin euroluk borcum var. E bunun üçte biri neye eşitmiş? dört yüz dolara eşitmiş. Bak sen burada içler dışlar yaparsan ben buradan anlıyorum ki bin iki yüz dolar neye eşit gelmiş oldu? bin euroya eşit gelmiş oldu bu cepte. Diyor ki bana İbrahim, şimdi üç yüz dolar ve bin beş yüz lira ver. üç yüz dolar artı bin beş yüz lira ver. Bunun üzerine borcunun yarısı bitmiş olsun. E benim toplam borcum bin euro değil miydi? O zaman bunun yarısı kaç euro yapacak? beş yüz euro yapacak. Demek ki burada vereceği para beş yüz euroya eşit gelmiş olması gerekiyor. E şimdi şöyle düşünelim. Bakın dikkatli olun. Siz bin iki yüz doların bin euroya eşit olduğunu biliyor musunuz? Eğer ki ben burada iki tarafı da dörde bölersem soldan toplam kaç dolar gelmiş olacak? üç yüz dolar gelecek. Peki sağdan kaç euro gelmiş olacak? Buradan da iki yüz elli euro gelmiş olacak. Yani ben anlıyorum ki aslında burada verilen üç yüz dolar iki yüz elli euroya eşit. E ben bunu sağ tarafa atarsam bu durumda bin beş yüz T L kime eşit gelmiş oldu? iki yüz elli euro eşit geldi. İki tarafı da iki yüz elliye bölersek e bu durumda altı lirada kime eşit gelmiş oldu? bir euroya eşit gelmiş oldu. Benden ne istiyor? bir euronun değeri kaç liraya eşittir diye soruyor. E ben onu zaten buldum. Bu durumda sorunun doğru cevabı da Adana gelmiş oldu. Geliyorum beşinci soruya. Şenol öğretmenin açtığı bir robotik kodlama kursunda ilkokul ve ortaokul olmak üzere iki grup için kontenjan belirlenmiştir. İlkokul için ayrılan kontenjan altı ile orantılı. Dur. Hemen gidelim ilkokula bir kere altını katını bir verelim. Ortaokul için ayrılan kontenjan da dört ile orantılıymış. O zaman gidiyorum ortaokula neyi veriyorum hemen? dört K'yı veriyorum. Niye? altı ve dört ile doğru orantılıymış. Olmak üzere ilkokul grubuna ilkokul kontenjanının dörtte biri, ortaokul grubuna ortaokul kontenjanının beşte biri kadar başvuru olmuştur. Şimdi arkadaşlar soru gereği ben burada ilkokulu dörde bölüp ne yapacağım? Ortaokulda beşe böleceğim. O zaman buradaki sayılar hani dört ve beş ile orantılı olsa çok daha rahat olacak. O yüzden şöyle yapalım. Siz dört ve beşin nerede birleştirirsiniz? yirmi ile. Buradaki sayıları altı K, dört K almak yerine bunların yirmişer katlarını alalım. E sen bunu yirmi katını alırsan burası ne gelecek? yüz yirmi K gelecek. Bunu yirmi katını alırsan kaç K gelecek? seksen K gelecek. Fark eder mi? Fark etmez.
Sonuçta yüz yirmi K'yı da seksen K'ya oranlarsam K'lar gitti, sıfırlar gitti. Yine burada olduğu gibi üç bölü iki şeklinde bir oran gelecek. Bir şey değişmez. Şimdi soruyu baştan bir okuyalım. Bana diyor ki ilkokul grubuna ilkokul kontenjanının dörtte biri kadar. E şu anda ilkokulun kontenjanı kaç K? yüz yirmi K. Ben bu yüz yirmi K'nın eğer ki dörtte biri olan otuz K kadar başvuru yaparsam buradaki başvuru sayısı ne olmuş oldu? otuz K olmuş oldu. Peki ortaokul grubunda ne kadar başvuru var? beşte bir kadar. E seksen K'nın da eğer ki beşte birini alırsam ne kadar başvuru gelecek? Buradan da on altı K'lık bir başvuru gelecek. Peki soruda ne diyor bana? Tüm kursa başvuranların sayısı tüm kontenjanın kaçta kaçıdır diye soruyor bana. Bakın bunlar kontenjandı, bunlar başvuranlardı. O zaman toplam kontenjan sayısı dikkat et iki yüz K kadar. Tüm başvuranlar ne kadar? kırk altı K kadar. Ama benden ne istiyor? Yüzde istiyor. E iki yüz K'da kırk altı K dikkat et başvuran varsa soru şu. Yüzde ne kadar başvuran vardır? Dikkatli ol. Buradan buraya inerken ne yaptı? ikiye böldü. O zaman buradan buraya inerken ikiye bölmek zorunda. Yani sorunun doğru cevabı da yüzde yirmi üç yani Edirne gelmiş oldu. Gelelim altıncı soruya. yedi özdeş pet şişeden herhangi birinin dibinde bir çiviyle delik açıldığında her saniyede tam dolu su miktarının onda biri kadar su dışarı çıkıyormuş. Tamam, bu cepte. Şimdi onda biri kadar su dışarı çıkacak ya. O zaman biz şöyle yapalım. Buradaki her bir pet şişenin içindeki su miktarını on x diyelim. Bu durumda sol tarafta elli x su olmak zorunda. Çünkü beş tane şişe var. Sağ tarafta da toplamda yirmi x su olması gerekiyor. Kap ağırlıkları önemsiz. Tam dolu olan şişeler A ve B terazisine şekildeki gibi konulup A kefesindeki tüm şişelere birer delik açıldığı andan itibaren kaç saniye sonra terazi dengede olur diye soruyor bana. E şimdi ben biliyorum ki içindeki su miktarının onda biri kadar bir saniyede su dışarı çıkacak. Yani dikkatli olun, sol taraftaki her bir şişeden bir saniyede toplamda x kadar su dışarı çıkıyor. Yani bundan bir x, bundan bir x, bundan bir x, bundan bir x ve bundan bir x. Yani toplamda sol tarafta bir saniyede beş x su eksiliyor. Peki olay şu. Benden ne istiyor? Sol tarafta sağ tarafın eşit su miktarına sahip olmasını istiyor. O zaman sol taraftan otuz x su eksilmesi gerekiyor ki hani elli x'ten otuz x çıksın. Sol tarafta sağ taraf birbirine eşit gelsin. E o zaman soru şu. bir saniyede beş x kadar su eksiliyorsa otuz x'in eksilmesi için kaç saniye geçmiş olması gerekiyor? Bak buradan buraya altı kat varsa buradan buraya da altı kat olması gerekiyor. O zaman toplamda altı saniyede bu iş biter. Sorunun doğru cevabı da Edirne gelmiş olur.
Gelelim yedinci soruya. Aşağıda Emin Bey'in müşterilerinden aldığı ikisi A bankasına, diğer ikisi B bankasına ait sadece iki tanesinin tarihi aynı olan dört adet çek gösterilmiştir. Emin Bey'in çeklerinden A bankasına ait olanların toplam tutarı B bankasına ait olanların toplam tutarının iki bölü beşine, tarihi aynı olan çeklerin toplam tutarı diğer çeklerin toplam tutarının dört bölü üçüne eşitmiş. Buna göre tutarı görünmeyen çeklerin tutarlarının toplamı kaç liradır diye soruyor. Şimdi dikkatli olun. Şuradaki B bankasının ve bu A bankasının toplam tutarı gözükmüyor. O zaman buna bir, biz bir A lira verelim. Şuna da B lira vermiş olalım. Şimdi soruyu baştan bir okuyalım. Bana diyor ki A'ya ait olanların toplam tutarı. Bak dikkat et. Şurada A'ya ait olan bir iki bin lira var. Artı A'ya ait olan B lira var. İşte bu toplam tutar B'ye ait olanların toplam tutarının, yani A lira buradan geldi, dört bin lira da buradan geldi. A artı dört binin neyine eşitmiş? iki bölü beşine eşitmiş. Bu cepte. Bu denklemi bir düzenleyelim. Bunun paydasında gizli bir var. Çarpın bunları. Bir kere iki bin artı B soldan geldi. Sağdan ne gelmiş oldu? iki A artı sekiz bin bölü beş gelmiş oldu. Paydasında gizli bir var. İçler dışlar yapın. E bu durumda on bin artı beş B kime eşit gelmiş oldu? iki A artı sekiz bine eşit gelmiş oldu. sekiz bini sol tarafa at, beş B'yi sağ tarafa at. E bu durumda iki bin kime eşit gelmiş oldu? iki A eksi beş B'ye eşit gelmiş oldu. Bu birinci denklem kalsın burada. Geçiyorum ikinci denkleme. Tarihi aynı olan çeklerin toplam tutarı. Bak dikkat et. Tarihi aynı olanlar. Şuradaki B bankasıyla şuradaki A bankası değil mi? Buradaki B bankasının tutarı A lira. Yukarıdaki A bankasının tutarı iki bin lira. İşte bunların toplamı neye eşitmiş? Diğer çeklerin toplam tutarının, yani B ile dört binin toplam tutarının B ile dört binin toplamının neyine eşitmiş? dört bölü üçüne eşitmiş. E paydasında gizli bir var. Bunları çarpalım. O zaman soldan A artı iki bin geldi. Sağdan ne gelmiş oldu dikkat et. dört B artı on altı bin bölü üç gelmiş oldu. Paydasında gizli bir var. İçler dışlar yap. üç A artı altı bin kime eşit gelmiş oldu? dört B artı on altı bine eşit gelmiş oldu.
Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapalım. E bu durumda en son üç A eksi dört B'de kime eşit gelmiş oldu? on bine eşit gelmiş oldu. Bak dikkat et. Buradaki ifade kime eşit? iki A eksi beş B iki bine eşit. Burada da üç A eksi dört B on bine eşit. O zaman şöyle yapıyorum. Bu denklemde gidiyorum. İki tarafı da beş ile çarpıyorum ki bu ifadede on bine eşit olsun diye. E bu durumda on bin kime eşit gelmiş oldu? on A eksi yirmi beş B'ye eşit gelmiş oldu. O zaman ben burada on bin gördüğüm yere on A eksi yirmi beş B yazamaz mıyım? Çok rahat yazarım. B'ler bir tarafa, A'lar bir tarafa. Eksi yirmi beş B'yi sol tarafa aktar. yirmi bir B geldi. üç A'yı sağ tarafa aktar. yedi A gelmiş oldu. yediler birbirini sadeleştirdi. A da kime eşit gelmiş oldu? üç B eşit gelmiş oldu. O zaman hemen gidiyorum. Şurada A gördüğüm yere üç B yazarsam üç B çarpı ondan kim geldi? otuz B geldi. otuz B'den yirmi beş B çıktı. Geriye beş B kaldı. Eğer ki beş B on bine eşitse e bu durumda B kaç gelmiş oldu? iki bin gelmiş oldu. Eğer ki B iki bin ise şurada yerine yazarsak A'da ne gelmiş oldu? altı bin gelmiş oldu. Bizden ne istiyor? Tutarı görünmeyen çeklerin toplamını soruyor. E tutarı görünmeyen çekler bunlarsa X'in toplamı da sekiz bin yaptı. Yani sorunun doğru cevabı da Ceyhan gelmiş oldu. Geliyorum sekizinci ve testin son sorusuna. A, B ve C mağazalarında satılan bir gömleğin üç mağazadaki stok sayıları sırasıyla yirmi üç, on bir ve yirmi sekizmiş. Hemen bunları bir yazalım. A, B, C markalarındaki bunlar neler? Şu anki stok sayıları. Burada yirmi üç tane var. Burada on bir tane var. Burada yirmi sekiz tane var. Devam edelim. Bir hafta boyunca üç mağazada stoğuna yeni gömlek eklerken bir taraftan da gömleklerin satışına devam etmişlerdir. Bir sonraki hafta ise A B C mağazalarındaki stok sayıları sırasıyla bu şekilde olmuş. Yani A yirmi üç iken on bire düşmüş, B on bir iken yirmi dokuza çıkmış, C de yirmi sekiz iken otuz altıya çıkmış. Bana diyor ki bu hafta boyunca stoğa eklenen gömlek sayısının satılan gömlek sayısına oranı bazı mağazalarda üç iken kalanlarında bir bölü üçmüş. Bak dikkat et, oran kim? Oran eklenen gömlek sayısının satılan gömlek sayısına oranından bahsediyor. Bu bazı mağazalarda kime eşitmiş? üçe eşitmiş. Bazılarında bir bölü üç eşitmiş. Aslında çok rahat gözüküyor. Dikkatli olun bakın. Başlangıçta A mağazasında yirmi üç tane gömlek vardı. Şu anda on bir tane var. Ben buradan ne anlıyorum? E, A mağazasında satılanın daha fazla olması lazım. Aynı mantıkta B'de başlangıçta on bir vardı. Şu an yirmi dokuz var. Buradan ne anlıyorum?
Eklenenin daha fazla olması lazım. Aynı mantıkta C'de yirmi sekiz vardı, otuz altı var. O zaman eklenenin daha fazla olması lazım. E demek ki anlıyorum ki hani o oran A mağazası için üçte bir, diğerleri için yani B ve C için üç olmalı. E şimdi şöyle yapalım. Bak, eklenen gömleğin satılan gömleğe oranı eğer ki üçe eşitse ben bunu gidip de K ile genişletirsem bu ifade ne olacak? üç K bölü bir K olmayacak mı? Şimdi diyelim ki B mağazası, B mağazası için bu oran üç K bölü K. Yani ben buradan ne anlıyorum? Eklenen gömlek üç K, satılan gömlek bir K. Bu kim için geçerli? B mağazası için konuşuyorum. E bu durumda eklenen üç K, bir K satılan varsa totalde bütün eklenen gömlekler iki K olması gerekmiyor mu? Yani ben elimdeki gömleklere eğer ki iki K eklersem o zaman sonucun yirmi dokuz gelmiş olması gerekiyor. on biri sağ tarafa aktar. iki K buradan kaç geldi? on sekiz geldi. K da buradan kaç gelmiş oldu? Dikkat et. dokuz gelmiş oldu. Şimdi bu cebimizde bir kalsın. Geliyorum C mağazasına. Aynı mantıkta eklenenin satılana oranı kime eşitmiş? üçe eşitmiş. Paydasında gizli bir var. Bunu hemen M ile genişlet. E bu da ne olacak? üç M bölü bir M olmayacak mı? Ben buradan ne, ne anlıyorum? Eklenen gömlek üç M, satılan gömlek bir M. Yani totalde bütün eklenen üç M, satılan bir M ise bütün olarak eklenen ürünler iki M olmuş olmadı mı? Yani mağazada başlangıçta yirmi sekiz tane ürün vardı. Ben buna iki M ürün ekledim. Toplamda da otuz altı tane ürün gelmiş oldu. At yirmi sekiz sağ tarafa. E, iki M sekiz eşitse M'de kaç gelmiş oldu? Dikkat et, dört gelmiş oldu. Geliyorum A mağazasına. Dikkatli ol. Eklenen ürünün satılan ürüne oranı A mağazasında kime eşitti? bir bölü üç eşitti. E bunları R ile genişletelim. O zaman burada ne gelmiş oldu? R bölü üç R gelmiş oldu. Eklenen ürün R kadar, satılan ürün üç R kadar. E ben buradan ne anlıyorum? Toplamda iki R kadar ürün eksilmemiş mi? Yani başlangıçta yirmi üç tane ürün vardı. iki R eksildi. Sonuçta da on bir tane ürün kaldı. E bu durumda iki R eğer ki on iki eşitse R'de kaç gelmiş oldu? altı gelmiş oldu. Bizden ne istiyor? üç mağazada satılan toplam gömlek sayısını istiyor. Bak, buradaki satılan gömlek sayısı üç R. R'yi altı buldum. O zaman dikkat et, on sekiz buradan geldi. Buradaki satılan gömlek sayısı M kadardı. M'yi kaç buldum? Dikkat et, dört buldum. Burada satılan K kadardı. K'yı dokuz buldum. O zaman dokuz buradan geldi. dört buradan geldi. on üç yaptı. on sekiz de buradan otuz bir çıkmış oldu. Yani sorunun doğru cevabı da Bursa gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.